Gaziantep'te Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar alan binaların yıkım oranı yüzde yetmiş beşe ulaştı. Gaziantep Valisi Kemal Çeber, valilik binasında basın mensuplarıyla bir araya gelerek iki bin yirmi üç değerlendirme toplantısı düzenledi. Toplantıda İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Halil Şen'le İl Emniyet Müdürü Celal Özcan, kentteki asayiş ve tedbirlere yönelik sunum yaptı. Sunum sonrası açıklamada bulunan Vali Çeber, Gaziantep'in her anlamda cazibe merkezi olduğunu söyledi. Kentin her anlamda huzurlu bir şehir olduğuna işaret eden Çeber şöyle konuştu. Kentten on milyarın üzerinde ihracat yapıldı. Her hafta hayırseverlerle birlikte iki üç protokol imzalıyoruz. Çok büyük bir afet yaşadık. sekiz yüz bin civarında konut etkilendi. on biri direkt olmak üzere on sekiz vilayet depremlerden etkilendi. Gaziantep'te yirmi beş bin yedi yüz civarında konutun ihalesi yapıldı, iki binin üzerinde konut bitti. Bir ay içerisinde de on bin konutumuz teslim aşamasına gelecek. Kentte depremler sonrası hasara uğrayan konut ve benzeri yerlerde yıkımların sürdüğünü aktaran Çeber şöyle devam etti. yirmi altı bin civarında yıkık, acil yıkılacak ağır ve orta hasarlı bina vardı. dört bini deprem anında yıkılan, beş bin civarındaki acil yıkılması gerekendi. O zaman Nurdağı'nda koordinatör olarak bulunuyordum. on dört bin civarında ağır hasarlı binamız vardı. Ben geldiğimde de bin civarında yıkım yapılmıştı. Şu anda on bir bin ağır hasarlı binanın yıkımı tamamlandı. yüzde yetmiş beş seviyelerindeyiz. üç bin civarında ağır hasarlı binamız kaldı. Bunlardan bir kısmı mahkeme kararı olanlardır. Bir kısmı kayıtlı tarihi eser niteliğinde olup daha hassas çalışılması gereken olmak üzere. Çok önemli bir mesafeyi kat ettik. Yıkımları yüzde yetmiş beşlere kadar getirdik ve devam ediyoruz. Depremler sonrası vatandaşların başvurduğu hak sahipliği ve yerinde dönüşüm başvurularına ilişkin de açıklama yapan Çeber şunları kaydetti. Yerinde dönüşüm sayısı on üç bin kişi. Bu vatandaşlara hibe ve kredi tutarı ise sekiz milyon liraya aştı. on bir bin civarında yapının enkazı kaldırılmış durumda. Hak sahipliği çalışmaları hemen hemen tamamlandı. Kura çekilebilir hale geldi. otuz iki bin altı yüz vatandaşımıza da Nisan ayından bugüne kadar dört yüz seksen üç milyon lira kira ödemesi yapıldı. Nurdağı ve İslahiye'de yüz otuz üç ticarethanenin teslimi yapıldı, seksen altı yerin kurası çekildi. iki yüz üç ticarethanenin de yapımı devam ediyor. Toplantıya kurum amirleri, basın mensupları ve ilgililer katıldı.